Merhaba arkadaşlar. Şimdi sabah saatlerinde de sizlerle paylaştığım Damlakent gayrimenkul sertifikasında talep toplamalar başladı dediğim konuda çok yorum geliyor. İşte oransal dağıtım nasıl olacak? Kim kaç lot, kaç sertifika talep edecek? Kaç lot isteyelim? En fazlasını mı isteyelim, en azını mı isteyelim? Şimdi bazı bankalarda da sanırım halen görünmüyor. Bakın şu benim İş Bankası ekran görüntüm. Ben henüz başvuru yapmadım. Başvuru yapınca yine sizlerle paylaşırım buradan. Bakın İş Bankası'nda görünüyor. Direkt halka arza katıl tuşuna bastığınız zaman katılabiliyorsunuz. Nakit katılabiliyorsunuz. Bir de teminat verebiliyorsunuz. Neydi bu teminatlar? İşte fonlarınızla, BIST 30 hisselerinizle, mevduatınızla, döviz teminatınızla katılabiliyorsunuz. Şimdi kaç lot isteyelim? Kaç lot dağıtım olacak? Kaç tane sertifika dağıtım olacak? Arkadaşlar bunun bir hesaplaması var. Biliyorsunuz ne dedik biz? İşte oransal dağıtım, bireysele oransal dağıtım olacak. Oransal dağıtım için farz edelim ki hepsi oransal bireysel oldu. Farz edelim ki hiçbir kurumsal gelmedi. Öyle düşünelim. 2 milyar 820 milyon sertifika var değil mi? Kaç kişi katılsın? Şöyle bir kaba taslak 3 milyon kişi katılır mı? Pek sanmıyorum ama hadi 3 milyon kişi üzerinden hesap yaptığımızda 2 milyar 820 milyon bölü 3 milyon yaparsak kişi başı 940 sertifika düşer. Onun da 7134 lira olduğunu görüyoruz ama burada bir durum var. Herkes 7000 liralık sertifika almayabilir. Kimisi 1000 liralık alır, kimisi 3000 liralık alır, kimisi 500 liralık alır. Değil mi? Kalanlar kime gider? Daha fazla isteyene gider. Mesela ben 20.000 liralık istemişimdir. O az isteyenlerin kalan sertifikaları bana gelir. Bir de hani 3 milyon kişi ben zor diyorum. 3 milyon kişi pek katılacağını sanmıyorum. Katılınsa bile 7 bin lirayla, 4 bin lirayla, 10 bin lirayla değil. Daha düşük miktarda katılınır. Bir de şöyle hesap edelim. Farz edelim ki 1 milyon kişi başvuru yapmış olsun. 1 milyon kişi oransal dağıtım olsun. İşte kurumsal da katılmamış olsun. Diyelim ki hepsi bireysel olmuş olsun. Arkadaşlar 1 milyon kişi katılırsa kişi başı 28.000 TL'lik sertifika dağıtımı gerçekleşir. O da yüksek talep edenlere. Şimdi ben 3000 liralık talep ettim, 4000 liralık talep ettim. Benim işte kalan atıyorum 20.000 liralık, 25.000 liralık talebim, talep etmediğim talebim 50.000 liralık isteyene gider. Yani işin özü hemen hemen kaç lot, kaç sertifika isterseniz bence dağıtım gerçekleşir. Zaten hep dediğim şey şu. Bu halka arza düşük miktarla da başvuru yapalım. Halka arzdan düşük miktarda alalım. İşleme başladığında, gelecek hafta işleme başladığında gidişata bakarız. Ha siz derseniz ki ya kardeşim işte ben tavan tavan gidecek. O yüzden almak istiyorum, fazla almak istiyorum. Para sizin, sertifika sizin, borsa sizin. Kimseye diyemem ki ben 50 bin liralık, 100 bin liralık başvuru yap.
Orası size kalmış. Kendi yatırımınızı kendi yapacaksınız. Kendiniz karar vereceksiniz. Ha, ben öyle tavan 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 gideceğini sanmıyorum. Diğer halka arzlar gibi. Yeşil olabilir, bir artı bırakabilir. Bir gün belki bir tavan gidebilir. Sonra tekrar eksiye dönebilir. Ama bence öyle bazı arkadaşlar demiş işte yorumlarda izliyorum işte ya da bazı videolarda işte ya 2 liraya düşerse ya 1 liraya düşerse. Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? 2 liraya düşse millet toplar toplar. Bence toplar. Velhasıl kelam ben kimseye diyemem ki şu kadar alın bu kadar satın. Bu iyi gidecek ya da kötü gidecek de demiyorum. Ama güzel bir uygulama gibi geldi bana. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bakalım talebimizi yapalım. Yine buradan sizlerle paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar.